Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar V S iki oyunu oynuyoruz şu anda arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir büyüyor. Gördüğünüz gibi elimde savaş tek savaş gibisi var. Oha elli yedi ver lan. Hay senin bebeğini. Oğlum ben bak kocamanım vuramıyorum. Burada arkadaşlar karakterimi dup yaptım. Oyunda arıza yok, merak etmeyin. Ben sadece öyle karakterimi dup yaptım. Bir küçülebilir miyim? He. Sen de intikamı alacağım zombi. Poça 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 ya. Neyse arkadaşlar ya. Allah! Oğlum sen kimsin lan? Burada arkadaşlar yirmi altı prestij yaptım ben. Ee, şu taraftan görüyorsunuz yirmi altı prestijim. Bir öldüm, birisi bana şey attı. Gel gel gel. Gel gel. Gel oğlum. Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saklanıyor. Şurada kocaman bir gemi varmış. Kaybolma. Allah sana. Uf. Kafadan vurdu. Arkadaşlar prestij atsak mı ya? Zaten çok hızlı gelişiyoruz biz. Hadi atak. yüzde on beş biliyoruz. Ben bunu tam yapacağım ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuna geç. Geç her zamanki gibi. Her zamanki gibi küçük bir bebe olduk. Ama aslında gelişiyoruz. Burada arkadaşlar benim otoclicker'ım var. Açıl, açalım bakalım, kendisi beleş, kendisi otomatik olarak kıtlasın. Scooter bana yirmi dokuz veriyor. Artık e, o bana iki yüz bin sekiz yüz veren e, yani araçlı var ya, o artık e, yüz, yüz veriyor, hatta yüz üstü veriyor. Neredeyse bu motosiklet artık bana yüz vermeye başlayacak. Çok hızlı gelişiyor. Burada etrafta, burada benim gibi bir, bir tane daha nük var. Nük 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 nük. Bakın normal bir nük oldu. Hoya hoya. Arkadaşlar pazartesi gününden itibaren bizim sınavlarımız olacak. Sen ne yapıyorsun lan? Küçük adam. Küçük adam. Hey küçük adam ne yapıyorsun lan? <laughs> Küçük adam. <laughs> Ne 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 ne. Bu kim la? Max. Max selamun aleyküm, ne yapıyor?
Çok hızlı büyüyor ya. Vay ya, vay ya, vay ya. Büyü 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 Allah. Geldik ne çarptı bir yana. Bu Max galiba bence takım olmak istiyor. Baksana abi ben senin kafana kadar istiyorum. Büyük halimle bir de kardeş.
Engin abi gene bunlar yeni bir arkadaş bulduk. Her zaman arkadaş bulup duruyoruz biz Engin abi.
Bu arada arkadaşlar karakterim de bir yaş, yani o benim yaşlarımı geldi. Artık sesi birazcık <laughs> kalınlaştı. Baksanıza hemen arkadaşım beni koruyor.
Yani arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tabi bildirim göndermiyoruz biz ama bilmiyorum işte ben nereden bileyim yani. Neyse arkadaşlar. Eğer daha fazla like gelirse, abone gelirse bunların daha bir sürü videosunu getireceğiz. Hadi bakalım. Son iki tane abonemiz kaldı ve sonradan da özel bir video göndereceğim. Hadi şimdi sözü sana veriyorum Engin abi.
Tamamdır karakteri. Şimdi e, Bugatti'ye geçtik arkadaşlar. Bugatti'ye gittik. Bu arada arkadaşlar küçülmüş. <laughs> Pardon yani prestij atmış. Ama arkadaşım çok hızlı büyüyor. Çünkü iki yüz iki prestij var. Ben en fazla olarak on bine altı bine yakın prestijli kişiler gördüm. Peki siz görmüş müydünüz? Bunu yorumlara yazın. Ben iyisi sizin için arkadaşlar bir yeniden yüz K kasılıp geleyim. Çünkü videomuz çok uzun olacak. Zaten sekiz dakikalık bir video çekeceğim. Hadi ben videoyu duraklatıyorum. Hadi sonra görüşürüz. yüz K'da. Hatta yüz otuz bir K'da. Ha bu arada arkadaşlar e, izleyenler bilir. Kanala bu arada yeni bir video geldi. Funny Shorts diye bir tane kısa bir video attım. E, onu da izleyin. Neyse ben şu yüz otuz bir K'yı yapıp geleyim. Görüşürüz. Arkadaşlar yüz otuz bir K kasılmak çok zor oldu. yüz K'ya kasıldım.
Evet Engin abi.
Ve şu anda yirmi beş prestijli yerdeyim. Ben yirmi yediyim. Buraya kadar gelmeye başardım sonunda. Bu dünyanın en gıcık en gıcık yerine gelmeye sonunda başardım. Bildiğiniz gibi çok uzun saatlerdir bunun için uğraşıyorum ben. Neden? Ama burada bu ama buradaki bu görünmezlik şeylerden başka bir şey yok. Bir bunlar var sadece. Bir de bana bir de yirmi bir bin canları var. Bana vurduklarında ölüyor. Kaç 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 kaç. Bekleyin abi bekleyin. Kafanızı takmayı yesin yesin. Ve e, iki saat sonra da biliyorsunuz ki basketbola gideceğim ben. Arkadaşım şu anda Titoni K K K K K K'ye gitmiş. O tutturayım lan bari. Bana vurunca çok fazla canım gidiyor. Öldür. Alın lan size. Ağzına. Uf çok güzel. Bir tanesini vuruyorum. seksen sekiz alıyorum. Çok az bu. Lan dur dur. Birlikte olunca çok fazla vuruyorlar. Bekle. Kafanız alır size kafanıza dök al, alır size kafanıza ot, otobüs.
Allah size. Bunları öldürecek güçte değilim hala. Kardeşim dur dur dur. Rica ederim dur. Dur bekle. Allah. Dibime kadar gelme lan. Oğlum gerizekalı. Ne beni öldürüyor? Allah Allah. Neyse. Bir daha geleyim oraya. Bir daha geleceğim. Bunu benden ödeyeceksin. Ben girince normalde şey oluyordu. Kasıyordu. Sürekli beyaz şey oluyordu. Ama aa! Hay arkadaşım beni öldürdü ya. Oha! Arkadaşım yirmi altı nokta üç milyon güç olmuş. Burada bir tane... Ay! Merhaba. Arkadaşım var arkadaşlar bir tane. Ee, onunla arkadaşlar e, şu anda ortaokuldan beridir dostum. Şuraya girek. Gir bakalım. Hatta arkadaşıma ben söyleyeyim. Şu anda video video çekiyor. Şu anda video çekiyorum. Yok satmıyor. Yok satmıyor. Bir tane daha arkadaşım var ama onda bir okuldan arkadaş değiliz. Max. <laughs> Burada bir tane takım edindiğim takım arkadaşlarımı da video çekiyor. Video çekiyor. Video çekiyor. Ya. Video çekiyor. Ama söyleyemiyorum ki. Bu arada arkadaşlar saniye bitmek üzere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha fazla kanalıma videonuzu gelmesini istiyorsanız alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Arkamda canavar kovalıyor.